Bozar var. Hoş geldin Nur.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Hoş buldum Öykü Hanım diyesim geldi. Böyle bir kaldım nereye gidiyorsun diye. Hoş buldum Öykü Hanım. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Bir makyaj markasının yüzü olmamı istediler. Onunla ilgili görüşmeye gidiyorum.
Toplantı gibi olacak.
Evet, ön görüş. Yani istemişler böyle benim gibi iki tane daha isim. Onun ön görüşmesine gidiyorum.
Tamam, peki bakalım.
Evet.
Tuğçe.
Klasik tarzda yapmış. Çantasını beğenmedim. Çok klasik geldi bir görüşme için. Paltonun rengi çok güzel. Ayşegül giymişti aynısını. Biraz dar gelmiş herhalde. Bir açıklık var.
Aynısı değil.
Ama çok renk çok güzel.
Renk belki.
Siyahla da güzel yapmış ama ben beyaz yerine başka bir şey kullanmanı tercih ederdim. Bu kadar.
Roza.
Pantolonun paça boyu beni biraz rahatsız etti. Pantolon kendisi dar oturmuş. Pantolon rengi çok güzel. İçinde böyle yeşil bir şey mi yapsam diye gözümün önünde bir an canlandırdım. Çantayı beğenmedim ben de. Onun haricinde güzel.
Teşekkür ederim.
Ezgi.
Gayet güzel gözüküyor. Beğendim ben.
Meltem.
Paça boyu biraz uzun geldi bana, 1 santim kadar. Bir de pantolonun rengi çok güzel.
Ya muhtemelen o oturduğumda falan olabilir.
Yine uzun. Çok az uzun. Hani çok fazla rahatsız etmiyor ama baktığın zaman evet uzun. Pantolonun renginden dolayı böyle tatlı bir kahverengiyle kombinlesem bence daha güzel olurdu.
Özlem.
Ben hardal rengini çok seviyorum, yakıştırdım. Yani bakıyorum hani herhangi bir kusur bulamadım. Ayakkabılarına da bakıyorum düşman gibi. Onda da yok bir şey. Yani şöyle bir şey ekleyebilirim. Belki saçını hafif bir tık şöyle arkada bir toplayabilirdi. Çünkü ceketi siyah. Bence çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, birinin karşısına alalım.
Hoş geldin Nur.
Hoş buldum.
Nasılsın bugün?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkürler. Pantolonun rengini, boyu, paçasını, senin vücuduna doğru bir pantolonu seçtiğini ilk onu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
İkinci, iç bluzu düşünüyorum yani o beyaz çok fazla beyaz mı geldi, daha tatlı tonları, daha toprak tonları mı kullansa. Sonra siyah ceketinde düşünüyorum yani
Kurtarabiliyor muyum?
kurtarabilir. Evet, başka bir renk ceket olursa bordo ya da başka belki bir toprak renkleri de olur ama siyah da seçtiğin için belki daha tatlı beyaz, yani çok daha krem beyaz gibi daha iyi olurdu. Ben beyaz böyle bir patlıyor ya.
Hmm.
Kolyeden böyle bir mısır, bir etnik bir şey var üzerinde. Gayet uymuş pantolonları. Ayakkabı zaten platformu herhalde. Yüksek topuk. Senin bacağını çok güzel göstermiş. Yani vücudunu yavaş yavaş tanımaya başladın. Ve bizi zaten sen dinliyorsun her zaman. Dudaklarının da rujunun o harzalarını da biraz daha güçlendin. Beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok yakıştı.
Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Sülün, hoş geldin.
Hoş buldum. Ay Sülün mü dediniz bana?
Sülün dedim sana. <laughs> Sen beni şimdi anladın mı sana ilk haftalarda hani o pantolonları giyme, sana yakışmıyor Nur, yakışmıyor Nur dedim <laughs> defalarca.
Evet.
Şu an aynaya bakınca farkı görebiliyor musun?
Evet, ben de bu pantolonları gerçekten çok sevdim.
Değil mi?
Hayatıma sokan insan da sizsiniz.
Seni bak uzun uzun ince sülün gibi gösteriyor seni.
Teşekkür ederim.
Daha önce bu tarz bir pantolon yine giydin ama bu rengi mi farklıydı neydi?
Kot pantolon giymiştim pazartesi günü.
Bu kadar ince kumaş değil de böyle dokunlu değil de daha sert.
Evet, evet. Yani tabii artık piştiler çoğalıyor. Artık zaman da daralıyor. Dolayısıyla başkalarının giydiği pantolonlar, ceketler birbirinize pişti olabiliyorsunuz. Daha önce de gördüm başkası ama.
O rengimiz aynıydı sanırım
Aynen.
Renk.
Ayşegül'le. Ama benim bel detayım falan daha.
Ama ben gerçekten ilk günden beri söylediğimin arkasındayım.
Hı hı.
Sana bu pantolonlar yakışıyor. Ama senin kolyelerle ilgili bir problemin var.
Mehmet Ali Bey bir yardım değil.
Bir harf satın alabilir miyim?
Ay.
Yok sen yani mesela bu stylingine o kolye olmamış.
Ha,
Çantan çok güzel, bir göster bakayım. Evet, okeysin sen. Bu pantolonları giy hep.
tamam.
Ella.
Nurella.
Aa. <laughs> Alıştınız Nurella'ya değil mi?
Alıştık.
Bu isme. Ortadan ayrık saç sana çok yakışıyor. Bunu bilmiş olasın yani.
Evet.
Çok beğeniyorum.
Siz söylemiştiniz.
Ben fazla bir şey katmayayım pantolon konusunda. Hep istediğim hep buydu. Böyle pantolondu ve çok zayıflamışsın. Gerçi bütün kızlar hepiniz çok zayıfladınız. Çok güzel olmuş. Pantolonu zaten en sevdiğim renk. Bir başkaları da giymişti. Ben kolyeyi de beğendim aslında. İşte orada böyle bir şey verdi.
Işık verdi.
O sarının devamı gibi. Bu sene bu tarz çantalar tabii çok moda artık. Tabii benim iş tarzım değil. Ben böyle burada pek sevmem böyle. Hep elde bir şey tutmaz severim. Diyecek bir sözümüz yok Nurcuğum.
Teşekkür ederim.
Kararları alalım.
Tarz.
Teşekkür ederim.
Kemal.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yıldız aldık. Nurella.
Bakamadım size öyle <laughs> Teşekkür
Ay biraz.
Tarsın.
ederim.
Tebrikler. Yıldız aldın.
Teşekkür ederim.
Yerine geçebilirsin Nur.
Evet.
Nur Bozar var. Hoş geldin Nur.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Hoş buldum Öykü Hanım diyesim geldi. Böyle bir kaldım nereye gidiyorsun diye. Hoş buldum Öykü Hanım. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Bir makyaj markasının yüzü olmamı istediler. Onunla ilgili görüşmeye gidiyorum.
Toplantı gibi olacak.
Evet, ön görüş. Yani